Herkese merhaba, ben Mert. Bildiğiniz gibi Adopt Me güncelleme üstüne güncelleme getiriyor. Muhtemelen bunun sebebi Brookhaven'ın Adopt Me'yi geçmesi. Bugün yeni bir güncelleme geldi. Taksi ve İsland House güncellemesi. Bu güncellemede yeni bir ev geldi. Aslında ev sayılmaz. Çünkü bir ada. Evet, yanlış duymadınız. Bir ada. Adopt Me bu evi Adopt Me mimarları için yaptı. Bildiğiniz gibi bu mimarlar bazı evleri oldukça gerçekçi hale getirebiliyorlar. Ve gizli bölmelerde, yani evin içinde başka bir ev yapabilirler. Hatta siz de böyle evler yapabilirsiniz. YouTube'daki kanallardan yapım videolarını yavaşlatıp izleyebilirsiniz. Evin bir diğer güzel yanı ise arabalar içerideyken kullanabilmeniz. Yani adanıza bir şehir oluşturabilirsiniz. Bu şehirde arabayla turlayabilirsiniz. Ev sandığınız kadar küçük değil aslında. Evin kapısından sınırına gitmek on on beş dakikanızı alıyor. Evin yanında bir de eşyalar geldi. Ancak bunlar sadece koltuk, lamba gibi süs eşyaları değil. Bunlar inşaat eşyaları. Mesela çeşit çeşit kolonlar, merdivenler, duvarlar ve daha birçok eşya. O yüzden bu Adopt Me için büyük bir adım.